Herkese merhaba, Mobil Tekno kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere HP 250 G7 6MP68S serisindeki bilgisayarlara M2 SSD nasıl takılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle alt kısımdaki bütün vidaları söküyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken bir detay ise burada arkadaşlar alt kısımdaki bir bant var. Bu bantı kaldırıp bantın altındaki vidaları da sökmeniz gerekiyor. Çünkü aksi takdirde kasa açılmaz ve zorlarsanız kasayı kırabilirsiniz arkadaşlar. Bu alttaki vidaları da söktükten sonra kasayı bir pena yardımıyla söküyoruz. Arkasından ayırıyoruz. Herhangi bir ön tarafta yapmanız gereken bir işlem yok. Sadece tek parça olarak kasayı ayırdıktan sonra arkadaşlar sol alt tarafta SSD slotunu görebileceksiniz. Ekranda zaten görüyorsunuz ki orada zaten her şey hazır bekliyor. Sadece yapmanız gereken şey elinizdeki M2 SSD oraya yerleştirip tam kutusuna oturtup ondan sonra vidaları sıkmak arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Bunu yaptıktan sonra ise bilgisayarın arka kasasını bütün vidalarını yapıştırıp kasayı kapatıyoruz ve daha sonra artık bilgisayarımız kullanıma hazır. Tabi bilgisayarımız kullanıma hazır dedim ama yapmanız gereken bir işlem daha var. Eğer ki Windows'u oraya kurmak istiyorsanız ve bilgisayarınızın hızlı açılmasını, işlemden hızlı olmasını istiyorsanız arkadaşlar. Zaten bu bilgisayarın 6MP68S serisi hard disk bir bilgisayar. Dilerseniz hard diski söküp normal harici disk olarak da kullanabilirsiniz ama hard diskinizde sabit bir şekilde durup SSD ile beraber kapatırsanız kasayı Windows halen hard diskte kurulu olarak kalmış olacak. Ondan dolayı bilgisayarınızda herhangi bir hız göremeyeceksiniz. Yapmanız gereken işlem ise burada arkadaşlar, zaten YouTube'da aratırsanız bulursunuz. Ben şu an onun için ayrıyetten bir video hazırlamadım. Yapmanız gereken şey bilgisayarınızı formatlayıp daha sonra bilgisayarınızı formatladıktan sonra ise yeni kurulum yapıp kurulumun diskini SSD olarak seçmeniz arkadaşlar. Zaten bunu adımları internetten izleyerek sizler de yapabilirsiniz Windows kurulum adımlarında. Tekrardan Windows'u kurduktan sonra C'ye kurduktan sonra ise bilgisayarınızdaki hızı siz de göreceksiniz ve fark edeceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi sizlere deneyimimi aktarayım. Ben SSD takmadan önce bilgisayarım aşırı şekilde donuyordu ve açılma hızı 2 dakikanın üzerindeydi. Şu an ise 20 saniyelik bir süreyle bilgisayarım aktif bir şekilde kullanıma hazır bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Oyun deneyiminde ise arkadaşlar ben Valorant oyununu oynuyordum ve Valorant oyununda sürekli FPS hatası alıyordum. Ben bunu ekran kartımdan kaynaklı olduğunu düşünüyordum ama araştırdığım kadarıyla ekran kartıyla alakalı bir sorun değildi ve ekran kartımı kullanan kişilerde böyle bir sorun yaşanmıyordu. Ama bu SSD'yi taktıktan sonra hem oyunda açılma hızı arttı hem de arkadaşlar oyun içerisinde daha hızlı bir şekilde kasmadan oyun Bilgisayarımın normal Chrome ve diğer uygulamalardaki deneyimini aktarayım. Chrome'da normalde 2-3 sekme açtıktan sonra başka bir uygulamaya geçtiğinizde aşırı şekilde kasmalar oluyordu ama bu SSD'den sonra ise artık bu kasmaları da yaşamıyorum ve sorunsuz bir şekilde onu da kullanabiliyorum. Son olarak belirtmem gereken bir diğer nokta ise editleme programında kullanmış olduğum video editleme programında hiçbir şekilde kasma donma yaşamıyorum artık. Önceden sürekli yanıt vermiyor hatası alıyordum ve disk kullanımım %100 olarak gözüküyordu. Artık böyle bir sorunla karşılaşmıyorum. Disk kullanımı hiçbir şekilde %100 olmuyor ve sorunsuz bir şekilde bu bilgisayarda kullanabiliyorum arkadaşlar. Eğer ki videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.